Savunma Tugay Komutanlığımızın envanterinde bulunan orta irtifa hava savunma füze sistemi Hisar O.
Diyor ki sizin Savunma Bakanlığınız benim böyle bir tugayım var diyor. Patriot'ın hava savunma menzilinin üstündeyiz şu an. Hava savunma sistemi olarak baktığında kendi klasmanındaki hepsinden daha iyi. Kendi klasmanındaki hepsinden daha iyi.
Bir ilk daha gerçekleşti. Kimsenin ruhu bile duymadan, basına da duyurulmadan Hava Savunma Tugay Komutanlığı kuruldu. Daha önceden gökyüzünü savunmak maksatlı olarak her ne kadar bu komutanlık hizmet verse de yeni versiyonuyla sadece hava savunma sistemini kumanda etmek maksatlı oluşturulmuş bir tugay. Bu tugay sadece hava savunma sistemini, çelik kubbeyi, hava sojdan tutun, AVAX erken ihbar uçağı, radar sistemleri, yani hava savunma ile ilgili aklınıza gelecek her şeyin koordine edildiği bir komutanlık. Böylece Türkiye son dönemlerde tehdit algısı son derece yükselmiş olduğu için böylesine yeni bir kararla işi bir seviye daha ileriye götürmüş oldu. O seviye ise final seviyesi. Yani artık bir adım sonrası yok. Bütün çelik kubbe envanterinin tamamlanacak olması ve bitmiş olması anlamına gelir. Bunu zaten daha önceden de sizlere anlattık. Hava savunma sistemlerimiz halihazırda bitti. Fakat en zor olanı hava savunma sistemlerinin sayısını oldukça fazla üretip bütün Türkiye'nin üzerine anlık her tür tehdide karşı örtmek olacak. Bazı arkadaşlarımız şunu düşünebilir. İsrail demir kubbeyle kendi üstünü kapattı. Her ne kadar sistemleri Amerika'dan alsa da biz üreticisi olmamıza rağmen niye bu kadar çabuk yapamadık diye düşünenler olabilir. Öncelikle İsrail'in yüz ölçümüne baktığınız zaman ortalama bir vilayetimiz kadar büyüklüğü var. Türkiye gibi bu kadar büyük bir coğrafyanın denizler dahil olmak üzere komple üstünü kapatmak zaten bir günlük iki günlük iş değildi. Farkındaysanız şu anda kapsama alanlarına baktığınız zaman da sadece Türkiye'nin üzerini kapatmak marifet değil. Mavi vatanın da üzerini örtmeniz gerekiyor. Adam sizin mavi vatanınızın içine vuruşa vuruşa girer ya da girmeye kalkar. Sizi orada oyalar. Gemilerinizi taciz eder, füze atar. Yani kısaca düşmanlık anlamında her şeyi yapabilir. Ama mavi vatanın da üzerini ana karanızla birlikte örttüğünüz zaman o sınırların içine girmeye kimse cesaret dahi edemez. Bunun için ne lazım? Çok fazla sistem lazım. Seri üretime geçip sayıyı hızlı bir şekilde arttırmanız lazım.
Siz savunma sanayi ürünlerini gösteriyorsunuz ama bunlar seri üretimde mi? Bunlar ülkemizin ordusunda kullanılıyor mu? Diye çok soru geliyor. Hani bırakın, hani bu gerçek mi? Yani bu bir düzmece mi? Bırak. İşte diyor ki sizin Savunma Bakanlığınız benim böyle bir tugayım var diyor. Bu tugayın içinde de bu tür sistemler envanterimde. Hatta bunları tatbikatlara götürüyorum. Hatta bu tatbikatlarda bunlarla atış faaliyetlerini icra ediyorum. Şu anda yüksek irtifa hava savunma sistemi siper seri üretimde ve teslim edilmeye başlandı. Şu anda Patriot'ın hava savunma menzilinin üstündeyiz şu an. Hava savunma sistemi olarak baktığında kendi klasmanındaki hepsinden daha iyi. Alçak irtifa, daha uzun menzilli, daha yeni teknolojiye ve motor kapasitesine sahip.
Aha.
Arayıcı başlığı aynı şekilde çok daha gelişmiş. Hisar O içine geçerli bu. Stratejik silahlar, stratejik silahlar genel anlamda bir alarm durumuna göre farklı yerlerde mevzilenirler.
Aha.
Bunu yalnızca şey olarak kullanma, şey olarak düşünme, S-400 olarak düşünme veya siper olarak düşünme. Ben normalde barış zamanı nerede duruyorum? Askerlerim benim nerede?
Kışlada.
Kışlasında. Bir alarm durumuna geçtiği zaman nereye çıkıyor?
Alarmın geldiği yere, işte sınıra, başka yere.
Alarm durumunda ilk tertipleneceği yere çıkıyor, değil mi? Sonra bir savaş anında nereye gidiyor? Kendisine verilmiş olan bölgeye doğru intikal ediyor ve oraya gidiyor. Hava savunma sistemi de aynı.
Anladım.
Hava savunma sistemi de farklı alarm durumlarına göre farklı yerlerde konumlanır.
Değerli arkadaşlar, yeni aldığımız bilgiyi de size buradan aktaralım. Bu aslında kurduğumuz ve aktif hale geçireceğimiz olan çelik kubbe sisteminin çok daha büyük bir özelliğinin çelik kubbeye entegre edilmesi söz konusu ve yüksek ihtimalle bu sistemde harekete geçecek. O nedir? Şöyle ki birçok fırkateynimize atmaca füzelerimizin, yani denizden karaya, denizden havaya atılabilen füzelerin rampalarının yerleştirildiğini ve gemilerin yüklendiğini biliyoruz. Hepsi savaşa hazır vaziyetteler. Yapay zeka sistemine küçük bir eklenti ile denizdeki dolaşan yüklü gemilerimiz bu ekosisteme dahil edilecek. Yani çelik kubbeyi sadece karadaki sistemler üzerinden düşünmeyin. Bu sistem denizdeki saldırıya hazır gemilerimizle de koordineli bir şekilde hareket edecek. Bu şu anda dünyada bir ilk olacak. İşin kökü sizde oldu mu, yazılımı, mühendisliği A'dan Z'ye yerli oldu mu her şeyi de yapabilirsiniz. İşte Sayın Yarar'ın da dediği gibi bu sistem şu anda Avrupa'nın kullandığı, daha düne kadar da bize altın gibi sunulan Patriot hava savunma sistemini de geçmiş durumda. Çünkü böyle bir sistem şu anda Avrupa'da da yok. Hatta Türk mühendislerinin %100 yerli olarak hayata geçirdiği bu ekosistem, yani çelik kubbe, Amerika'nın reklamını yapa yapa bitiremediği, malum devlete sunduğu demir kubbeden de üstün. Türk mühendisleri katmanlı bir hava savunma sistemini hayata geçirerek aslında o meşhur doktrinini uyguladı.
Yani yapılamayanı yaptı. Görüyorsunuz ki bugün Rusya-Ukrayna savaşında adeta oyunları bozacak bir sistem meydana çıktı. O da dronlar. Görüntülerde de gördüğünüz üzere. FPV drone denilen sistemler ki bunların çoğu sivil dronlar. Bunlara küçük bir silah entegresi yaptığınız zaman bir savaş makinesine dönüşebiliyorlar. Ve en kötüsü de hava savunma sistemlerini delip geçebiliyorlar. Bunun da sebebi drone teknolojisi öylesine hızlı gelişti ki savunma şirketleri bile gerisinde kalarak bunun bir antisini geliştiremediler. Oysa Türk mühendisleri başta Aselsan ve Roketsan olmak üzere bunun için katmanlı hava savunma sistemini geliştirdiler. Katmanın en altındaki Korkut, Gürz benzeri sistemler sayesinde olası bir savaş durumunda işte bugün Rusya-Ukrayna savaşında yaşananları yaşamamış olacağız. Çünkü bunlar en alçak irtifadan gelen drone'u, füzeyi dahi kusursuz bir şekilde avlayabilecek sisteme sahipler. Üst katmanlara çıktığımızda Hisar O ve Siper başta olmak üzere her tür uzun menzilli tehdidi bertaraf edebiliyorlar. Şunu da belirtelim. Siper zaten halihazırda seri üretime alındı ve aralıksız üretilerek teslimatlar yapılıyor. Hisar O'da ise bir yenilik yapılarak uzun menzilli versiyonu da hayata geçirildi ve onun da atış testleri tamamlandı. Şu anda bütün hava savunma sistemi bataryaları, radarları, alçak, orta ve yüksek irtifa olmak kaydıyla bütün materyaller seri üretimle sayıları arttırılma kararı Cumhurbaşkanlığı tarafından verildi. Ve şu anda da seri üretimleri devam ediyor. Halihazırda zaten hava savunma sistemlerimiz mevcut. Fakat Türkiye'nin denizleri de dahil komple üstünü örtebilmek için yakın bir zaman sonra adetli üretimler de tamamlanmış olacak. Ve düğmeye basılarak çelik kubbe devreye girecek. Zamanlama gerçekten kusursuz. Ve diyebiliriz ki muhteşem ötesi bir hava savunma ekosistemine imza atıldı. Çevremizdeki yaşanan gelişmelere baktığımızda başta Amerika ve Avrupa'nın, kısaca tüm NATO'nun bize koyduğu ambargolara da baktığımızda eğer Türkiye'nin üstü böyle bir kritik bölgede ve 3. Dünya Savaşı'nın arefesindeyken açık kalsaydı emin olun ki hiçbir vatandaşımız gece rahat uyuyamazdı. Çünkü neyin nereye düşeceği belli değil. Kimin bizi neyle tehdit edeceği de belli değil. Üzeriniz açık. Yani açık bir hedefsiniz. Bu projeyi hayata geçiren, gecesini gündüzüne katan o mühendislerimize ne kadar minnet duysak, ne kadar teşekkür etsek azdır. Yüce Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Patriot'ın hava savunma menzilinin üstündeyiz şu an. Hava savunma sistemi olarak baktığında kendi klasmanındaki hepsinden daha iyi. Kendi klasmanındaki hepsinden daha iyi.